Ah, bugün psikolog randevum var. Evet, sanırım gitmeye hazırım. Bakalım, evet tamam. Geç kalmayayım. İnşallah sorunlarıma çözüm bulur. Tık tık tık.
Buyurun girin.
Ah, merhabalar.
Merhabalar.
Ah,
Oturun, buyurun.
teşekkür ederim.
Sorunuz nedir?
Benim sorunum şöyle. Ben rahatsızım birazcık.
O zaman hanımefendi sizi rahatlatacak bir şey biliyorum.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Hanımefendi rahatlamak dediniz.
Tam da hanımefendi böyle rahatlamak değil yani.
Yani hanımefendi ben sizin sorunuzu tam olarak anlamadım.
Hanımefendi, ben karar veremiyorum. Bende karar verememe hastalığı var. Yani hangi seçenek doğru, hangisi yanlış? İyi kötüyü ayırt edemiyorum hanımefendi ben.
Tamam hanımefendi, o zaman size iki tane melek göndereceğim. Onlar sizi yönlendirecekler.
Tamam, teşekkür ederim. Nereye gidiyorsunuz?
Hanımefendi mesai saati bitti.
Aa, tamam. Melekler gelirler herhalde.
Evet, 5-10 dakikaya gelirler.
Tamam. Allah Allah, akşam oldu, bunlar neredeler ya? Biraz dolaşayım şöyle. Pencere. Duvarlar, kapı, koltuk moltuk. Ah!
Merhaba.
Merhaba.
Sanırım siz iki şeytan olmalısınız. Ay, iki melek. Yani tabii şeytan ve melek. Ne bileyim ben. Kararlarıma yardım edeceksiniz.
Evet.
Evet.
Tamam o zaman. Şeytan, yalnız sen şeytan gibi değil de biraz kırmızı yarası olmuşsun.
Üstümdekini okuyabiliyorsun değil mi? Şeytan. Şeytan. Oku bakayım. Şeytan.
Tamam neyse, ben görüşümü söyledim. Ama tamam, kararımda yardım edeceksiniz. Ben bugün siyah çorap mı giyeyim, beyaz çorap mı giyeyim?
Evet.
Siyah.
Beyaz çorap çünkü gününü aydınlatır.
Yalnız sen çorap giymiyorsun, o da farklı konu. Neyse. Ben hangisini seçeyim şimdi ya? İkiniz de farklı şey söylüyorsunuz. Nasıl yardım edeceksiniz bana? Aa, bittim ben, bittim. Tamam o zaman. Peki. Havuza mı gireyim, denize mi gireyim?
Havuz.
Deniz.
Ya hangisine gireyim? Tamam o zaman. Ben gidiyorum.
Hey, nereye gidiyorsun? Biz hep senin arkandan geliriz.
Ne? Her zaman beni mi takip edeceksiniz?
Evet.
Evet.
Peki ya tuvalette?
Evet.
Hayır, o zaman kapıda bekleyeceğiz.
Meleği dinliyorum ben bundan sonra. Yürü git şeytan.
Ah.
Tamam. Her neyse. Melekçim, ne yapıyoruz şimdi biz?
Sen ne istersen onu.
Sen ne istersen onu.
Şeytan ne yapıyoruz? Ne?
Sen ne istersen onu da sen ne istemezsin onu. Çok basit olacak. Ama çok komik. <laughs> Peki. Çikolatalı dondurma mı çilekli dondurma mı?
Çikolata.
Çilek.
Neyse ben çilekliyi daha çok seviyorum.
Ah.
Şeytan sen çok kaybediyorsun ya. Tamam hadi gelin biraz gezelim. La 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 la. Da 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 da. Ne güzel araba. Hop. Aa, Melek sen niye sürüyorsun?
Daha güvenli olur.
Ben sürsem.
Ya bence ben sürmeliyim çünkü ben sürersem %99.9 daha güvensiz olur.
Bir dakika ya. Melek bana annelik mi taslamaya başladı? Eyvah.
Aa, gel sana şuradan hediye alalım.
Ay gerçekten mi?
Evet.
Evet. Melek 3, şeytan 0. <laughs> Nereden hediye alacağız Melek yalnız?
Ben biliyorum bir yer. Şurada beni bekleyin 2 dakika, tamam mı?
Tamam da dağın içine girdik. Neyse.
Bekleyin.
Şeytancığım sen ne yapıyorsun? Nasılsın yani? İşler nasıl gidiyor?
Kötüyüm her zamanki gibi.
Ay bununla da sohbet olmuyor ki ya.
Getirdim.
Ay.
Bir dakika bekle.
Hediye. Hediye.
Buyur.
İnanamıyorum. Açıyorum, açıyorum. Aç. Yaşasın. Çok mutlu oldum şu anda. Tamam, çok teşekkür ederim. Sanırım bu bir tasma. Aa, bir tane daha.
Bu da benim hediyem olsun.
Aa, bir tane daha. <gasps> Bu ne? Bu ne? Aa, hayvana ihtiyacım varmış. Neyse. Çok teşekkür ederim Melek. Şeytancım.
Ne?
Melek 5, sen 0.
Hadi binin.
Ay Melek şu anda acayip yükseliyor yalnız. Şeytan kendine dikkat et.
Sen de.
Ay tipe bak ya. Hayır. Olamaz. Durun. Beni bekleyin. Odur geldim. Tamam gidebiliriz.
Gidiyoruz.
Tamam, kullanma sırası artık bende.
Sen kullanamazsın ki, bana özel.
Sen öyle san. Hadi havuza gidiyoruz.
Aa, ne yapıyorsun arabama? Mahvettin. Bozuldu arabam.
Melek ne yapıyorsun? Ölmeyeceğiz değil mi?
Tamam, ben yapmıyorum.
Melek! Aa!
Aa!
Psikoloğa sizi şikayet edeceğim. Bu ne biçim şey?
Aa!
Aa! Olamaz.
Oo.
Şeytan, hani havuza gidiyorduk?
Havuza gidiyoruz.
Sür benim evime sür.
Of.
Hadi. Ya bu ne şeytan, sen bakkaldan mı aldın ehliyetini?
Tamam. Sanırım almamış. Evet.
Evet, almadım.
Ne? Ehliyetsiz mi sürüyorsun?
Evet.
Tabii şeytandan ne beklenirdi ki? Akşam sabah oldu, hala ilerleyemedik.
İşte güzel de
Bozuldu ya.
İşte geldik.
Havuz yaşasın. Löp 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 löp. Ah.
Ben girmeyi tavsiye etmem.
Gir ya, oh.
Melek 5, şeytan 1, yaşasın.
Yes.
Evet. Şeytan?
Heh.
Bu havuzda sodyum klorür mü var?
Evet, ben bayılırım.
Ama ben hiç sevmem. Alerjim var benim. Melek yardım et.
Ben bu suya girmek istemiyorum ama.
Hayır, yardım etmen gerek.
Aa, tamam.
Çıkar beni.
Hadi, hadi.
Çıkar. Aa, aa. Allah seni bildiği gibi yapsın şeytan. Ne yaptın bana? Ah.
Aa, kanatlarım.
Ah, şeytan. Ne oldum ben?
İşte aradığım eleman. Kırmızı.
Iy, ıy.
Ay.
<laughs> Fikrimi değiştirdim. Melek 6, şeytan 0. Ancak bunu hak ediyorsun sen. Tipime bak. Ne yaptın bana? Bir yılda geçiyor bunlar. Farkında mısın sen?
Oo.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yazarsanız çok mutlu oluruz. Bu videoda birazcık sıkıntılar yaşadık her videoda olduğu gibi. Birkaç tane bağlantı kopuklukları falan. O yüzden biz bu videoları çok zor çekiyoruz. Bir beğeni atarsanız çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.